Efendimiz yine bir sohbetinde buyururdu ki işte padişaha ne diyorsun? Şeyhülislam'a padişah bu Sultan Mecid miydi? Fes gavur askerleri geldi. Bu Selimiye kıssasından biraz durdular. Onlardan sonra sarık ağır geliyor. Şalvar biliyorsunuz Osmanlı askerinin şalvarı da benim gibi üç kişi içine alır. Onun için harpte de koşamıyorlar, edemiyorlar. Ya bundan ne bekler? Hep öyle kazanmış. İşte bir mantık yürüttü padişah. Dedi ki yani Şeyhülislam'a müsaade varsa, dinen bir mahsur yoksa sarığı çıkartalım da bu fesi alalım. Şalvarı da öyle geniş şalvar çıkan potur gibi biliyorsunuz o şeyde biraz ağası sarkık. Dizden aşağısı şey dar. Poturu alalım. Şeyhülislam da dedi ki bunları almayalım, kafirlere benzemek olur vesaire vesaire. Padişah da yazdı, dedi ki bir ayet bir hadisten delil getir o zaman. Şimdi Efendimiz orada padişah sitem ediyor. Diyor ki padişah burada koca Şeyhülislam'a ayet hadisten delil sormamalıydı. Âlimlere hürmet etmek lazım. Şimdi bu da ayrı bir şey, incelik. Senin o ilmin var mı bilmiyorum. Sana ayet hadis getirse onu anlayacak ilmin bile yok. Padişah da olsa, padişahlar çok alim insanlar vardı ama sen Şeyhülislam mısın? O zaman sen kendi Şeyhülislam ol. Demek ki dedi bunu sormaması lazım. Şeyhülislam'a da laf çakardı biraz. Dedi ki Şeyhülislam'a da şu ayeti, şu hadisi aklına gelmedi mi ya? Evet. Ve lâ terkenû illellezîne zalemû. Müşriklere azıcık dahi meyletmeyin. Fetemessekümünler sonra cehennem ateşi dokunur size. Azıcık meyletmek, Beyzavi bütün tefsirler, onlar gibi tıraş olmak, onlar gibi elbise giymek, onlar hepsini söylüyordu. Sonra inne azîmî libâsil küffâr felâ telbesâ. Ganimet malından bir kumaş verdi. Meşarik hadislerindendir. Çok sahih o kitap. Efendi babamız tabii esas ilimlerin kaynağı Efendi babamız bu ilimleri hep beyan eden. Ondan sonra Efendimiz olmasa biz nereden o ilimlere ulaşacak? Bu elbise kafir elbisesi ya giyme bunu. Ne yapayım ya Resulallah? Yak bunu. Ya Resulallah dün bunu sen verdin bana. Ben sana kumaş olarak verdim. Sen onu gitmişsin kafir şeklinde dikmişsin. O zaman da tabii kıtlık var, şey var. Ganimet her zaman alınmıyor. Avretlerini örtecek elbiseleri yok falan. Uydurabilirsen buyurdu. Yani bir şekline. Bu şekilden çıkarıp hani yine böyle normal kullanma şekline yap. Yoksa yak. Misal. Şeyhülislam da dedi şu ayet hadisi gönderemedi ya. Yoksa padişahlar saygılıydılar. Ayet hadisi olsa dururdular dedi.
Yani misal misal veriyorum yani. Onun için sen delil sormak avamın işi değildir. Delil efendim müçtehitten istenir. Müçtehitten kim isteyecek? Onu da en azından onun da talebesi mezhep içi müçtehit veya bir fakih olacak en azından. Fıkıhta mütehassıs olacak. Misal yani. Neden? Ben sana delili söyledim. Sen onu ne anlayacaksın? Genç mühendislikten anlamayan bir adam, ya tıptan, doktordan hiçbir alakası olmayan bir adam bir ilaç hakkında bilmem ne, bilmem bunun perspektifini bilmem nesini bana tahlil eder misin bilmem. Adam sana bir tahlil eder. Lafların çoğu da zaten gavurca, İngilizce bilmem nece. Hiçbir şey anlamazsın, oturur da ondan sonra ben bir şey anlamadım. Ne soruyorsun o zaman kardeşim? Bu tabirleri, terimleri, istilahları biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben sana ne anlatacağım? Yani onun için sen kimsin yani? Sahabeyi tenkit ediyorsun.